Senin uğruna ölürdüm, derdin, ama şimdi karşımda duran adam, vaat ettiği fedakarlığı çoktan satmış gibi görünüyor. Gözleri, verdiği sözü geri almış birinin gözleri. Bir yandan içimde tanıdık bir acı, sanki daha önce defalarca ezilmiş bir yara gibi. Sen onu öldürdün. Söz havada yankılanır. Kadının yüzü öylece donmuştur, bakışı hem suçluyu hem mağduru arıyor. Ne biliyordu o peki, diye haykırır biri arka plandan. Sadakati, dercesine fısıldar başka bir ses. Sadakat, yalnızca sadakat. Kelimeler tekrarlandıkça odadaki hava ağırlaşır. O kadın benim kızım, der birisi, sesinde kırılmış bir sevgi. O benim canımın bir parçası. Senin oğlun bana ne, diye sorar öfkeyle biri. Benim karım hakkında ne biliyorsun? Soru, başka bir kapıyı aralarcasına yırtıcıdır. Kim o, diye sorar biri, anlamaya çalışır gibi. Zerrin, o adam kim? Başka bir isim düşer dudaklardan, yüzlerde hesaplaşma izleri belirir. Horan'ın adı konuşulduğunda ortam bir an sessizleşir. Horan, onun geleceği ne olacak? Annesi yanında değil, kimsesi yokmuş gibi yalnız bir çocuk. O sorumluluk, o boşluk herkesin yüreğine saplanır. Ne olacak Horan, diye sorar sessiz bir ses. Olacak, der biri kararlı, o yeniden ayağa kalkacak. Hayata tutunacak. Kadının omuzları titrer, durmuyor, direniyor. Her darbeye rağmen çıkıp gelmiş gibi göğsünü siper ediyor. Pes etmedi, gözlerinde dimdik bir inat var. Hiçbir şey söylemeyecek misin, diye birisi tekrarlar, beklentili ve kırgın. Kadın derin bir nefes alır, boğazındaki düğümü çözmeye çalışır gibi. Ben seni çok sevdim. Sözcükler basit ama içi dolu dolu. Karşısındaki adamın yüzü bir an yumuşar, arada kalan yılların ağırlığını taşır gibi. Ben de seni sevdim, der Erler, sesi çatlak ama samimi. Gözlerinde kayıp bir umut, kırık bir güven arayışı. Kapının dışında yağmur başlar, camlara vuran damlalar, içerideki hüzne ritim tutar. Dışarının soğuğu içeri sızar, ama içeride bir şey daha vardır, kopmamış bir bağ, kurtarılmayı bekleyen bir parça. Anlatılanlar kişilerin birbirinin üzerine çıkmaya çalıştığı bir savaş değil, daha çok, hasar görmüş kalplerin birbirini bulma çabasıdır. Kısa bir sessizlik olur. Herkes kendi suçunu ve kaybını tartar. Bir adam masaya yaklaşır, eski bir fotoğraf çıkarır, fotoğrafta herkesin daha genç, daha umutlu olduğu